İşimiz arkadaşlar doğru yanıtları bilme işi değil, doğru soruları sorabilme işi. Mesela kapanışta hangi soruları soruyorsunuz? Yardımcı olabilecek olan bir soru mesela şu olabilir. Diyelim ki başladınız. Zaman yatırımınıza değecek olan aylık gelir miktarı ne kadar olur? Ya da ne kadar para kazanıyor olsa idin mesela zaman yatırımı yapmaya değer bir iş olurdu senin için. Dikkat edin, burada adayı pozitife yönlendiriyoruz. Bir karar almasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu yaklaşımdaki arkadaşlar kritik kelimelerden bir tanesi de fark etmişsinizdir. Diyelim ki başladın. Diyelim ki Bismillah dedik, başladık şeklinde. Bakın bu kelimeler önemli kelimelerdir. Adayı yavaş yavaş karar noktasına doğru sürüklemeye başlarsınız.